Merhabalar. <laughs>
<laughs> Travertenlerin korunan bölümünden herkese merhaba.
Evet, acemi YouTuber'lar olarak video girişini birazcık geç yaptık. Burayı en başa koyuyorum. Şimdi Denizli'deyiz.
Evet.
Denizli'nin o klasik, hep bizim ilkokul kitaplarında gördüğümüz travertenlerin, söyleyemediğim travertenlerin önündeyiz şu anda. Bir abimiz de önümüzden geçiyor, merhabalar. Heh, şimdi ee, burada birkaç gün Denizli'deydik. E, iş gezisi için geldik.
Denizli'deyiz. Şu an yeni başlıyoruz. Unuttun galiba.
Tamam.
Denizli'de olacağız. <laughs> Onun için videomuzu izleyebilirsiniz.
Evet.
Bol bol yediğimiz, biraz biraz gezdiğimiz, çalıştığımız kısımları tabii ki koymadık. O yüzden keyifli bir video olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, hadi o zaman gezelim ve yiyelim. <laughs>
Evet. <laughs> Evet, ilk balonumuz çok uzaktan görünmeye başladı.
Bakalım devamı gelecek mi ama?
Ya çok güzel görünüyor. Şurada insanlar şişirmeye çalışıyor. Yapma gitme, korkuyorum. Bak daha geçen gün video izledim ya. Arabaya çarpıyorlar diyorum, beni dinlemiyor ya.
Belki de tarihte ilk kez yaşanan bir kaza gelecek şimdi ekrana.
Evet, bugün erken uyandık ama uyandığımıza değiyor. <laughs> Pamukkale'nin şu anda girişindeyiz. Arka tarafta ne kadar gözüküyor bilmiyorum yani. Şu dağ bembeyaz, kireç tutmuş. <laughs>
Travertenlerin oradan balonlar kalkıyor. Bugün acaba az önce videoda da duydunuz, bir tane mi kalktı, iki tane mi oldu falan derken bayağı balon var.
Evet.
O yüzden çok mutlu olduk.
Yani sezonda muhtemelen daha fazla kalkıyordur ama yani şuradaki bir on on beş balon bile bizi mutlu etmeye yetti. Havada da şu an sizin göremediğiniz balonlar var. Ee, farklı bölgelerden de kalkıyor anladığım kadarıyla. Ama gerçekten görüntü olarak müthiş.
Çok keyifli. Hadi tadını çıkaralım o zaman.
Evet, bizim izlediğimiz bir YouTuber'lar vardı. Buraya girdikten sonra bunları bedava sanıp binmişler.
Takip edenler vardır yolcuların dikkatine.
<laughs> Aynen. Bir gün büyürsek belki onlar da bizi görürler.
Çok tatlılar. <laughs>
<laughs> Ya burası inanılmaz büyük bir alan tabii. Bugün hepsini gezebilir miyiz bilmiyorum ama hızlı bir şekilde olabildiğince göstermeye çalışacağım sizlere. Çok komik, bir önceki gelişimizde biz en önemli yerini görmemişiz. Bu açıdan görmemiştik. Aşağıdan girdiğimizde yürüyerek şu ileriden çıkıp asıl bu travertenlerin olduğu yerleri görmemiştik ama
Evet, şu şöyle şu köşeye kadar biz maksimum gidebildik.
aynen.
<laughs> Yeri bulmak ne kadar zormuş. YouTuber'lar bunu nasıl yapıyor?
Uuu, çok sıcak.
Ama su gerçekten sıcak. Dışarıya atma. Suları boşa götürüyorsun. Şu ileride daha büyükleri var bu arada.
Güzel.
Ay hala balonlar var. Çok güzel.
Evet, bahsettiğimiz yer burasıydı bizim. Bahsettiğim turunculuklar şunlar bu arada. Turunculuk, pembelik. Ee, ama asıl güzel manzara da şurada görebilirsiniz. Aslında yürüyüş rotası da burası tam olarak. Buradan böyle tırmana tırmana geliyorsun. Şu havuzlara da girebiliyorsunuz. Şu anda kış olduğu için insanlar muhtemelen tercih etmiyor.
Bir de daha sabah erken saatlerde biz balon için geldiğimiz için erken geldik. Bu arada tekrar ediyorum. Yani biz mesela bugün ikinci gelişimiz, ben sürekli Denizli'ye gidip geliyorum ama bu sosyal medyada olsun. Biz hep sadece Kapadokya taraflarında böyle ciddi balon var zannettim. Yani kesinlikle eğer imkanınız olursa binin binmeyin ama bu balonların kalkışı gerçekten çok büyüleyici gözüküyordu. Sabah gün doğumu saatlerinde kapı, e, buradaki travertenleri Hierapolis'e gelmeden önce hemen girişte zaten e, oradaki alanda görebiliyorsunuz. Mutlaka balonları da görmenizi tavsiye ediyorum. Videolarını zaten koymuştum ya öncesine ya sonrasına koymuşumdur.
Evet.
Burada insanlar zaten e, biz sezonda geldiğimiz zaman acayip kalabalık oluyordu. İşte mayosuyla vesaire gelip buralarda yüzenler, fotoğraflar çekilenler hep şu alanda fotoğraflarını çekiliyorlar. İşte buradaki ileri tarafta da göreceğiniz gibi oturma alanlarında da insanlar çoraplarını tekrardan <laughs> giyip e, antik kente doğru da yürüyüşe devam ediyorlar. Merhaba. <laughs> Evet, şimdi şehrin girişindeyiz. Bunun birkaç girişi var. Bir önceki gelişimizde alttan girmiştik. Bu sefer yukarıdaki otoparktan girdik. E, alttan girince de çok güzel. Bu travertenlerin ayaklarınız çıplak bir şekilde sıcak suyla birlikte çıkabiliyorsunuz. Ama bu sefer bir kestirmeden yukarıdan direkt girdik. Daha çok antik kenti gezeceğiz. Buradaki e, eski yerleşiminin bir çizimini yapmışlar. Yani gerçekten inanılmaz. Benim şimdiye kadar gezdiğim antik kentler içerisinde beni en çok büyüleyen yer burası olmuştu. Çok güzel bir antik tiyatrosu var. Onun dışında buradaki travertenlerden de e, şifalı bir e, kaynak olduğunu düşünerek eskideki hastalıkların iyileşimi için e, Romalılar bu tarafa yerleşim yapmışlar. Bilerek yani buranın yakınında bir yerleşim yapmışlar. Çok güzel kalıntılar var. Haydi gidelim o zaman.
Evet, hava biraz soğuk, bir cappuccino aldık. Yani işte beyefendiydi bu sefer barista. Bir kalp yaptı dedim, kocam kıskanır dedim, kalp yapma.
Hani kalp malp vallahi <laughs> diye çekiveririm kalbi burada.
Şaka şaka, kalp falan yok.
<laughs>
Gayet kibarlardı. Cappuccino bakacağım ama güzel görünüyor.
Evet, burada çok güzel bir cadde yapmışlar. Geçmişten günümüze kadar uzanmış artık nasıl yaptılarsa. Herhalde şurada da pazar alanına giriş yapıyor gibi gözüküyoruz. <laughs>
Evet.
Baksana, herhalde bunlara genelde sütunlu cadde falan diyorlar. Kesin bunun da ismi öyle bir şeydir.
Çeşmeler varmış burada bu arada. Şu yuvarlak olan hazneler sanıyorum çeşmeleri ifade ediyor.
Hmm. Bu ileri tarafta da inanılmaz güzel bir artık cadde diyelim değil mi burası? Artık geçmişin bir caddeymiş yani resmen.
Yani galiba.
<laughs>
Aslında biz normalde okuyarak gezmeyi çok seviyoruz ama bugün biraz daha böyle relax gezesimiz <laughs> var açıkçası. Bakalım şurada ne yazıyormuş ama o kadar da değil yani bunları okuyoruz tabii ki.
Evet, bu Kuzey Bizans kapısıymış. Güneyini görmüştük, hatırlıyor musun içeri girerken?
Hı hı.
Burası da kuzey kapısıymış.
Çok güzel.
Evet, Latrina'ya geldik. Yani sanıyorum bu koca şehrin tuvaleti. Şöyle bir alanı tuvalet için ayırmışlar. Hemen şöyle içine doğru bir bakalım. Şöyle bir alan.
Çekme kardeşim. Çekme.
<laughs> Fırçan yok mu fırçan?
Çekme git. <laughs>
<laughs> Gibi sahnesini alabiliriz. Ay çok ayıp ya. <laughs>
Yani burası aslında birazcık da sosyalleşme alanı diyebiliriz. Yani şu hayal edin. Böyle elli kişi birden çatır çutur burada. <laughs> Bu alandan temiz su akıyormuş. Bak şurada bir oluk var. Ee, arka tarafı direkt e, defekasyon işlemimizi gerçekleştirdiğimiz alan. Ee, bir şey var. Gibi de herhalde bir sahne var yani.
Evet.
Böyle fırçayı birbirleri arasında dolaştırıyorlar yani.
Ekleyebilirsiniz Yusuf Bey buraya.
Aynen. Yani burada yani o dönem için farklı bir alan yani. Düşünsene de inanılmaz bir yapı yapmışlar adamlar. Sadece affedersiniz sıçmak için. <laughs>
En çok hayal ettiğim şeylerden birisi. Umuyorum ki bir gün olacak. Burayı mesela canlı canlı bir animasyon halinde izlesek. İnsanlar içindeymiş gibi V R gözlükle falan. Bence muhteşem olur. O günleri de bekliyorum.
Yani mezarın bile torpillisi var abi. Gördüğünüz gibi artık kral mıdır, prens midir? Gitmiş direkt o travertenlerin direkt ucuna kadar mezarı koymuşlar.
Evet, burası nekropol alanı diye geçiyor. Ee, sanıyorum ki bütün antik kentler arasında en çok nekropol, daha doğrusu lahit, antik mezar bulunan antik kent burası. Tabii bu konunun uzmanı değiliz kesinlikle. Ama gördüğümüz kadarıyla oldukça fazla.
Evet evet ya ve inanılmaz yani hepsi o kadar heybetli gözüküyor ki. Yani böyle bildiğin kat çıkmışlar ya.
Evet.
Yani mezar da <laughs> değil yani.
Evet.
Yani bildiğiniz şunun gibi yüzlerce belki binlerce lahit var. Ee, dağların tepelerin üstüne doğru devam ediyor buradan.
Bu arada şöyle, şurada yamaç paraşütü de yapıyorlar.
Nerede?
Şu an bak iniyor birisi. Yani inanılmaz bir ortam var şu an.
Hmm.
Yamaç paraşütü yapılıyor. Balonlar var, lahitler var.
Balonlar var.
Hava çok güzel.
Karlı dağlar var. <laughs>
Evet, palmiyeler var. <laughs> Hani bu kadar soğuk bir yerde. Gerçekten çok güzel bir alan. Çok mutlu oldum yani burada geçirdiğimiz için zamanımızı. Bu balonlar, yamaç paraşütü, şu antik kent ortamı, travertenler, bence denizde kebabı, kebabı daha yemedik yiyeceğiz ama kesinlikle daha fazla abartılmalı. Bence çok keyifli bir hafta sonu kaçamağı e, olacak bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok hoş yani. İnsanlar da çok tatlı. Ben çok sevdim Denizli'yi.
Aynen öyle. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. <laughs> Ya gerçekten çok güzel korunmuş bir antik tiyatro. Aspendos bildiğim kadarıyla en iyi korunmuş olarak geçiyor ama bence bu Aspendos Antik Tiyatrosu'ndan daha dik ve daha büyük geldi bana. Ön tarafta kalan sütunlar, heykeller, arka taraftaki karlı dağlar, balonlar. Adamlar keyfini biliyor, yaşamayı biliyor ya. Ama yaşamışlar, bitmişler işte. Biz de şimdi antik kalıntıların içerisinde geziyoruz. Cehennemin kapılarına hoş geldiniz. <laughs> Burası mitolojik olarak e, Hades'e çıkan cehennemin kapılarını ifade ediyor. Geçmiş yıllarda e, burada muhtemelen zehirli gazlardan dolayı giren bütün hayvanlar ve insanlar ölmüş. Normalde buranın e, altına doğru inen bir mağara var. O mağaradan muhtemelen çıkan zehirli gazlar ölümcül olduğu için giren herkesi öldürmüş. Birçok burada mitolojik anlam ifade ediyor. Ee, güzel bir yer. Evet, şimdi kebap zamanı. Bayram yerine geldik.
Evet.
Burada sağ solu her yerde kebapçı var zaten. Geçen gece de tatlı yemek için gelmiştik. Şöyle etrafı birazcık göstereyim sizlere. E, kebapçı Murat, kebapçı Ust Mehmet Usta, Baki, Hacı, Macı herkes var. Hepsinin yorumu gerçekten çok fazla. Ben bir kez burada kebapçı Enver'de yemiştim. bin dokuz yüz yirmi yediden beri yazıyor.
Ve Caner abinin de tavsiyesiyle.
Aynen, Caner abinin de tavsiyesi için geldim. Yan tarafta da çok güzel bir kahve vesaire satan bir yer var. Bakalım şu oturunca tekrardan videoyu açacağız.
Çabuk. <laughs> Çok lezzetli görünüyor. Yüz tarihi lokanta arasında yer almış daha önce.
Önce şu gözlerdeki heyecanı göstermek istedim ki.
Heyecanlı bekleyiş tamamlandı. Artık tadıma geçebiliriz. En sevdiğim ustam yağlı yağlı vermiş böyle.
Ha, şunu söyleyelim. Burada çatal bıçak falan yasak. Getirmiyorlar kesinlikle. Burada yiyorsan
Yani yasak derken rica etseniz belki getirirler, bilmiyorum.
elinle yiyeceksin.
Ama öyle bir şey rica etmeyi düşünmüyorum. Şöyle soğanlı.
Yemedi de seni çeksem daha iyi sanki.
Hey, heyecanlı. Hmm.
Of, yalnız var ya, keşke şu kokuyu da hapsedip gönderebilsem size. Hadi bize afiyet olsun o zaman. Sıra bende şimdi. Vallahi var ya, direkt şu ekmeğe yağlı yağlı doldurdum. Vallahi hakkınızı helal edin ya. <laughs> Hmm.
Yani benim gibi gördüğü her yemeğe canı isteyen biri bakmasın bu videoya.
Abartısız. Evet, abartısız mükemmel. Kesinlikle çok güzel. Hmm, gelip de yemeden dönmeyin. Muhtemelen hepsi çok güzeldir. Biz Enver'de yiyoruz.
Ah, soğan.
Ama Denizli'ye gelip bunu yemeden dönmeyin. Evet, biz az önce küçük çaplı bir <laughs> aşk yaşadık yemekle. <laughs> Yani yağlı yemeği sevmeyen varsa özel olarak belirsin çünkü gelirken yağlı geliyor kebap.
Çok güzeldi bayağı.
Ama
Ama böyle rahatsız edici, ben yumuşak yağı da çok severim, onu da yerim ama ra- yağ, rahatsız edici değil. Bence kıtır kıtır yağlar vardı.
hı hı.
Güzeldi yani, biz çok sevdik.
Yani porsiyonu iki yüz elli gram, iki yüz elli gram. Yani iki kişilik söylediğiniz zaman bin lira gibi bir e, hesap tuttu.
Evet.
Ama bugün böyle kaliteli bir eti de yerken en az zaten böyle bir maliyet tutması gayet normal.
Evet.
Ellerine sağlık diyoruz.
Evet, keşke daha uygun olsa ama et zaten uygun değil. O yüzden bence fiyatı gayet normal.
Aynen. Şimdi şu tavsiyemi mutlaka dinleyin. Şimdi buradan yemeğimizi yedik. Hemen arkasında kahve içebileceğiniz küçük bir alan var. Ben orayı göstereceğim. Bir de orada bir kahvemizi içip devam edeceğiz.
Şurası boş.
Evet, abimizin elinden şöyle güzel bir kahvemizi, çayımızı da bir içelim kebabın üstüne. Teşekkür ederim abicim.
Ellerinize sağlık, sağ olun.
Yani ben geçen geldiğimde buranın kahvesi çok güzeldi.
Abi ben şeker almıyorum.
Sanırım bu arkadan
Şunları istersen bırakayım. Çok teşekkürler.
arkadaki yerin kahvesi herhalde değil mi abi burası? Buranın, buranın hemen. Evet evet. Yani çok güzeldi gerçekten kahvesi de.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Mekanda şöyle bir göstermiş olayım. Şöyle direkt.
Hayır, asıl olayı göstermiyorsun.
Ha doğru ya. Doğru, iyi dediniz ya.
<laughs> Hemen adapte oldu.
Abi tam kahve içiyorduk. Bir baktım yanımda Yunus. <laughs> Gelinimizle birlikte gelmiş burada. <laughs> Güzel denk geldi, güzel bir rastlantı oldu. Tam da böyle kahvemize eşlik edecek güzel dostlarımız olması her zaman daha güzel oluyor. Evet. Sen hiç hayatında yanık ayran içtin mi bakalım? <laughs>
Hayır. Ve bu kadar üşümüyordum uzun süredir. <laughs>
Yani dünyanın en iyi dönercisi olduğunu iddia etmiyorum ama gerçekten güzel bir dönerleri var. Ben geldiğim zaman bu dönerci Yaşar'a uğruyorum. Denizli'nin girişinde veya çıkışında artık baktığınız <laughs> tarafa göre değişir. Evet, fiyatlar da burada. Bu şekilde tek sade aldığınız zaman üç yüz kırk beş T L gibi bir ücret var. Şimdi geldi ama güneşin altına altın gibi parlıyor. <laughs> Kokusu inanılmaz. Böyle biraz daha kalın kesiyorlar. Alışık olduğumuz dönerlere göre. Oldukça lezzetli gözüküyor. Evet, ilk tadım geliyor. <laughs> Güzel mi? Yanık ayrana baktın mı?
Harika.
Güzel değil mi?
Dibi tutmuş bir sütten yapılmış yoğurdun ayranı gibi. Soğan yemeyeceğim için çok üzgünüm sadece.
Çalışacağız yani, müşteriye gideceğiz şimdi.
Döner harika.
Soğan yok maalesef.
Bayıldım. Çünkü gerçekten çok lezzetli.
Vallahi yanında da şurada sıcak sıcak bir lavaş geliyor. Buhar üstünde yumuşacık. Döner desem ben yağlı eti çok seviyorum. Yani bu dönerde de aralarındaki yağlar gözükecek kadar yağlı. İnanılmaz bir lezzet vermiş. Tek üzüldüğümüz şey yanında soğan yiyememek. <laughs> Yani bence bir döner ancak bu kadar güzel olur. Yani yok sosla yok tereyağıyla şöyle güzelleştirelim böyle güzelleştirelim demedim. Gerçekten lezzetli, kaliteli, eski, klasik güzel bir döner. Bir döner yiyorsan da gerçekten bugün de zaten üç yüz liranın altında bir porsiyon yediğin zaman bir şeylerden çalıyor olmaları lazım. Kaliteli bir et, güzel işçilik, güzel hizmet. Benden tam puan aldı. Evet, şimdi burada <laughs> titriyor musun sen? Şimdi bayram yeri meydanındayız.
Soğuk.
Yani buranın eski merkezi diyebiliriz. Hala da çok hareketli. Burada özellikle kebapçılar yoğunlukta, her yerde kebapçı var diyebilirim yol üstünde. Ama bugün kebap yemeyeceğiz. Ben daha öncesi iş için geldiğim zaman hep burada Varol Gurme diye güzel bir e, restoran var. Hatta dört beş binde yorumu var bildiğim kadarıyla. Oradan yiyorum. Yaptığı her şey gayet güzel. Her şey var. Yani Denizli kebabından, pidesinden, işte tatlısına kadar her şey var. Bugün de bir Varol Gurme'yi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, girişini bulduk. Güzelce bir karnımızı doyuracağız inşallah.
Fiyatlar da varmış.
Ha, fiyatlar mı? Gösterelim bakalım nelermiş. Denizli kebabı iki yüz elli gram beş yüz elli lira diyor. Şöyle hızlıca bakıyorum. Kahvaltılar, çorbalar yüz elli yüz yetmiş lira arasında, yüz yirmi lira. İşte etler, köfteler, tavuklar, hepsini şöyle fiyatlarını hızlı bir şekilde gösteriyorum. Özge Hanım, Özge Hanım, bugün ne yiyorsunuz? <laughs>
Tandır çorbası yiyorum. Mikrofonumun tüyü yok, o yüzden kendimi kötü hissediyorum ama tandır çorbası deneyeceğiz bugün.
Öyle mi?
Burada biraz daha sulu bu arada. Afyon'da falan içtiklerimiz biraz daha terbiyeliydi galiba. Bu terbiyesiz bir <laughs> çorba.
Aa, yalnız bayağı içerisinde et dolu yalnız.
Güzel yöne bayağı güçlü ve yağlı görünüyor.
Bayağı güzel gözüküyor.
Evet. Biraz tuz ve limona ihtiyacı var bence. Ama yok, teşekkürler. Bence bunu kesinlikle çekmen lazım.
Pişiyor daha.
Alabilirsiniz. Teşekkür. Ekmeği alayım belki. Evet.
Şimdi bir karışık ızgara söyledik. Aslında ızgarası meşhur değildir yani zannetmiyorum. Ama onu protein niyetine söyledik. Asıl bizim için ee, Babadağ gevreği.
Şimdi bu ne bakalım? Bu önümdeki Babadağ gevreği. Neymiş Babadağ gevreği ya?
Farklı bir deneyim olacak. Açıkçası burada böyle farklı bir şey var mıdır diye baktım. Babadağ gevreği vardı. Bu e, tandır kuzu etinin yufkayla karıştırıp harmanlanmış hali. Aslında bilmiyorum yani ne kadar kulağa e, farklı geliyor. Yine de denemek istedim.
Bu ne bakalım?
Bu da keşkek. Keşkek aslında önceden hiç sevmediğim bir şeydi ama Afyon videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür.
Keşkek.
Musakka restoran bize keşkeği sevdirdi. O yüzden burada da denemek istedik. Bu şekilde.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Evet, hadi deneyelim.
Vallahi ben şu keşkeği bir deneyeceğim.
İnanılmaz iyi bu arada, ben denedim.
İyi mi?
Hı hı.
Hmm.
İyi ki söylemişiz, bayağı güzel.
Keşkek gerçekten güzelmiş. Şu Babadağ gevreği bildiğin gevrek yani, çıtır çıtır. Bunu nasıl çatal doldurup yiyeceğim bilmiyorum.
Annem görse çok komik bulurdu bunu. Resmen eti çoğaltmak için ekmekle karıştırılmış gibi.
Gelirseniz almayın.
Hmm.
Beğendin mi?
Evet.
Gerçekten mi? Benim kafadaysanız almayın. Özge'yi boş verin. <laughs> Ben böyle evi de böyle bayatlamış bir...
Bu kırıntı dediğimiz bir şey var bu arada.
E, evet evet.
Tereyağlı yumurtayla yapılan onun etli hali gibi. Ama bence güzel yani. Pişman değilim, denedik.
Bayatlamış yufkayı gevretmişler. Kalan etlerle de birleştirmişler. <laughs> Babadağ gevreği olmuş. Bence bu öyle bir şey. Şu etlere bakmamız lazım.
Güzel değil mi ya?
Şimdi etlerden bir devam edelim. Ben bunu çatalla yemeyeceğim vallahi. Şöyle alacağım bir tadını çıkara çıkara yiyeceğim. Karşımda zaten karım var.
<laughs> Yusuf ya.
Rahat rahat yiyebileceğimi düşünüyorum. Hmm. Şöyle yakından göstermek istiyorum bunu. Gayet güzel pişmiş. Yani içerisi sulu sulu, tamamen kurutulmamış. Oldukça güzel. Köfteye de sen bak bakalım nasılmış köfte.
Yani ızgarası köftesi standarttır diye düşünüyorum. Her yerde aynı.
Normal köfte mi? <laughs> Bir de ekmeğin altında antrikot saklanmış ya. Ben <laughs> nasıl kaçırdım bunu? <laughs> Bir de şu antrikotun tadına bakalım.
Güzel. Ama böyle üf yani şu ne etmiş ağzımda erimiş falan diyeceğim, abartacağım bir şey değil. Normal güzel bir antrikot.
Standart et.
Standart. Yani şunu söyleyebilirim. Kesinlikle kötü değildi. Kötü diyemem. Gayet kaliteli, çalışanları güzel, güler yüzlü, temiz her anlamda.
Yok, gayet güzel. Kesinlikle.
Ama Denizli'ye geldim de hani Varol Gurme'ye uğramadan dönmeyeyim diyeceğim bir yer değil. Hani e,
Yani şu anlamda çok güzel her şey. Sadece hani standart olması gerektiği gibi.
standart yani hani Antalya'da bulamayacağım bir lezzet yok yani hani.
Kesinlikle, evet, kesinlikle lezzetli, kaliteli bir yemek. Ama sadece şu anlamda biz şu anda biraz daha böyle Denizli dışında yiyemeyeceğimiz bir şey olur mu acaba diye gelmiştik.
Hmm.
Yine de güzeldi yani. O etli gevrek falan da farklıydı. Ortam güzeldi yani.
Sakın o gevreği yemeyin yani. Ha kırıntı seviyorsanız evde kalmışlar. Bence yani gereksiz bir şeydi. Bence nasıl yapıyorlar biliyor musun? Akşamdan kalmış etlerden bayat kalanları birleştiriyorlar.
Aa, of. Mümkün. Bu tam anne, anne yemeği.
Anne yemeği yani.
<laughs> Köyde öğlen anne yemeği. <laughs> Kötü değildi ama bence.
Aşkım ne eksik kaldı biliyor musun?
Tatlı.
Burada bir de tatlıya ihtiyacımız var. Evet şimdi Hacı Şerif'in önüne geldik. bin dokuz yüz otuz sekizden beri açıkmış. Önünde inanılmaz bir sanat eseri var.
Ne olduğunu söylemek istiyorum.
<laughs> Neye benziyor?
Afyon Termal Otel'de havuzdan çıkan birine benziyor.
<laughs> Neye benziyor? İbikli bir tabii ki denizli horozuna benziyor.
Ama kesinlikle bu bana Afyon termallerini hatırlattı doktora sürecindeki <laughs> o otellerde.
O süper ya. Hadi bakalım içeride neler varmış.
Çok güzel görünüyor.
Vallahi buranın çok güzel çikolataları da var gibi gözüküyor. Herhalde kız istemeye gelmeden <laughs> önce bir buraya uğrayacağım.
Bu da ikram.
Ha tabii. Vallahi ikram olarak teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar. Evet.
Şöyle ikişer tane artık tulumba diyeceğim ama tulumbanın büyüğü yani şurada.
Aa, bunlardan denemek istiyordun.
Ama onlardan da deneriz olması sonrasında bakalım. Şu an değil de.
Cumartesi mi? Sade olsun.
Sade olarak alabiliriz. Teşekkürler.
Pardon.
Hmm.
Denemek yiyebilirim diyorsan şu an deneyelim. Yoksa cumartesi bir daha gelelim.
Olabilir. Ama tulumba da çok iyi değil miymiş?
Gerçekten tulumba çok güzelmiş.
Çok iyi. Çıtır çıtır.
Şuraya oturalım mı?
<laughs> Gördüğünüz gibi az önceki tespitimde haklı çıktım. Kız istemeden önce buraya uğrayan birçok insan var belli ki.
Bu arada hiç tulumbayı bu kadar beğeneceğimi düşünmezdim. Bana ağır gelen tatlı ama çok güzel. Tulumbasını kesinlikle denemelisiniz.
Çıtır çıtır.
Evet, kesti beni bu arada ama bakalım irmik helvası nasıl yiyeceğiz.
İrmikle de üstünü yağlayacağız. <laughs> Altında mis gibi dondurma, üstünde sıcacık irmik birleşip bir aşk yapmışlar. Bize de ne yapmak düşer? Bunu bir yemek düşer.
Hmm. Böyle şekeri iyice karamelize bir tat var içerisinde. Yani irmik zaten normal irmik ne kadar güzel olabilir derseniz gerçekten güzel bir irmik. Dondurması da gayet lezzetli.
Bu arada video işini çok sevdim. Bu sayede tatlı yiyebiliyorsunuz.
Hmm.
<laughs>
Ben sanırım bunun dondurmasında hafif bir yanıklık var. Ondan
Öyle mi? Ben yemediğim için bilmiyorum.
aynen. Çek çek biraz daha. Seninken devam edeceğim ben. Gayet güzel. Birinci, irmik seviyorsanız eğer buradan da irmik helvası tatlınızı yiyip devam edebilirsiniz. Afiyet olsun.
Ekmeği <laughs> ufalamışlar.
Aha.
Bir de tabaklardan arta kalan eti üfeleyip.
Ah!
<laughs>
Duydunuz. Şu an Denizli kişiler bize gülüyor. <laughs> Bayağı içten gülüyorlar. Babadağ gevreği diye bir şeyin olmadığını.
Ben hiç duymadım. Denizliyim ama.
Yani bildiğin bize orada nanay yavrum. <laughs>
Yusuf ayıp ya. Sahipleri izlerse. <laughs>
Ben Deniz Denizliliyim ama hiç görmedim baba.
Sahiplerinde öpaj.
Başka bir şey yok.
Şöyle ben bir çekime yapayım. Denizli'ye gelince şu manken abimle.
Ya <laughs> bizi dur hazır olsaydın bir saniye.
<laughs> Yok, bu buna hazır olamazsın abi. Bunu direkt başlayacağız yani.
Yerken çekseydim bari.
Yok canım. Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni sizi gördüm, daha iyi oldum.
Aynen.
Özge Özge'yle de gelince lazer cihazı yakıyor sadece.
<laughs>
Az önce yaptım koluma ama yanıyorum yani. O yüzden acılı Adana yemeye geldim.
Aynen. Caner abim bizim için özeldir. Gelince ona da mutlaka bir uğrayıp hasret gideriyoruz. Evet, yancılar gelmeye başladı. Biz de şimdi birazdan ana rolü oynayacak arkadaşı bekliyoruz. Sen yine ayrana gömüldün herhalde.
Ayran bu arada çok iyi.
Yanık ayran seni sardı herhalde.
Bunu çok beğendim. Evet. Yanık ayran dün de fena değildi ama bu çok daha güzel.
Ya bildiğin şey tadı var ama.
Tuz oranı falan da çok iyi.
Bu yanık dondurmanın bir de ayran versiyonu gibi. <laughs>
Evet, gerçekten öyle. Yanık dondurmanın süt kokusuna benziyor ama çok beğendim bu sefer. Daha güzel.
Hadi o zaman bekleyelim gelsin. Evet, ben şöyle kendime bir Adana söyledim. Özge'ye de bir kuzu şiş söyledik.
Evet. Herkese sağlıklı beslenmeyle ilgili genelde önerilerde bulunurum. Şu yağları falan ama çok seviyorum.
Hı hı. <laughs> Ama yani bak işte tam sevdiğim gibi lime lime
Bu sağlıklı ya.
Yani evet, sağlıklı bir yağ.
parçalanıyor, tam bir güzel bir Adana. Şöyle direkt bunu ekmeksiz yapmak bunu aslında bir hakaret ama bunu aslında şimdi soğanın arasına koyup bakmak lazım.
Hmm.
Hmm. Çok iyi.
Hı hı. Evet, şimdi bu sefer de hakkını vererek yiyelim.
Evet.
Şimdi şunun içine birazcık salatadan soğanlı. Artık bundan sonra geleceğim müşterilerim için kusura bakmasın.
Çok ayıp.
Hasret diye. <laughs> Figürümün adı bu arada.
Bir demet maydanoz yiyeceğiz üstüne. Nane, diş fırçalama seansları, listerinler falan derken eyvah reklam oldu.
Üf.
Listerimize reklam vermek istersen buradayız. <laughs>
Aynen. Evet, çok büyük bir yere hitap ediyoruz. Yaklaşık seksen altı tane takipçimiz var. <laughs>
Gün gelir seksen altı bin olur. Gün gelir sekiz yüz altmış bin.
Hmm. Çok iyi.
Tuz olabilir mi? Şudur belki.
Harika. Bir de senin kuzu şişten bir tane alayım.
Bir tane değil alacağım. Yiyeceksin zaten. Onun yarısını ben alacağım. Öyle anlaştık.
Bir de tabii şansımız, hanım yanımızda gezdirince onun tabağında salça olabiliyorum rahat bir şekilde.
Yanımda gezdirince deyince çok hoşlanmadım bu kelimeden ama neyse. <laughs>
Kuzu yumuşacık. Daha böyle mehlememiş bile yani. <laughs> Sinirleri oluşmadan almışlar, yumuşacık yani. Evet, Kebapçı Emo'dan çıktık. Yani şunu söyleyebilirim. Hakikaten bu Diyarbakır, Adana standartlarında Denizli'de böyle kebap, şiş falan yemek istiyorsanız gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz. Güler yüzlü insanlar, hizmet güzel, lezzet güzel. Yani kesinlikle on üzerinden on.